Herkese selam. Unity Dersleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FPS serimizin yeni bir bölümündeyiz. Bu bölümde bu yapay zekaya bir görüş alanı ekledim. Başka da bir şey yapamadım açıkçası. Bu görüş alanının gidip gelme olayları beni birazcık zorladı. Şöyle bir göstereyim. Gizmo'yu açıyorum. 3D'yi kapatıyorum ki size gösterebileyim görüş açısını. Şu şekilde yeşil bir alan görüyorsunuz. Şöyle yukarıdan daha net görürsünüz. Bu bizim düşmanımızın görüş alanı. Bu görüş alanına girdiğimiz zaman bizi görecek ve ateş etmeye başlayacak. Önceden nasıldı? Biz bunun arkasından da gitsek, önünden de gitsek, sağından da gitsek, solundan da gitsek her türlü bizi görüyordu. Yani şu şekilde arkasından gitsek bile arkasına iyice yapışmadan, mesela şöyle uzaktayız, aşırı uzaktayız, yine bizi görebiliyordu. Hatta şöyle göstereyim. Eskiden olsa şu şekilde yaklaştığım zaman beni çoktan görmüştü ve taramaya başlamıştı. Arkası dönük olsa bile beni görmüştü. Ama şimdi şu görüş alanına girmediğim sürece beni göremeyecek. Görüş alanının ucundayım şu anda, görüyorsunuz. Bu görünmeleri nasıl açtım? Şu gizmozu açarsanız eğer görürsünüz. Böyle dibinde ateş ettiğimizde de görmüyor şu anda. Bunu yakında ayarlayacağım. Şöyle görüş alanına girdiğimiz anda bizi taramaya başlıyor. Şöyle gördüğünüz gibi şu an peşimizden koşuyor. Şöyle, o bizi vurdu. <laughs> O bizi vurdu. Bu tarz bir yapay zeka ekledim. Yapay zeka değil de görüş alanı ekledim. Bu görüş alanı şu anda sadece yeri tarıyor. Yani yukarıda olsak bizi görmeyecek. Yukarı taramasını da ayarlayacağız ilerleyen bölümlerde. Bu bölümde neler yaptığımı şöyle göstereyim. Normalde daha fazla şey ekleyecektim tabii ki ama bu gördüğünüz şekilde sonar gibi tarama sistemi birazcık zorladı. Yani ondan önce bir tane sistem kullanıyordum. Kullandığım sistem de şu. Bunların içerisinde mesh renderer'lar var. Nerede? Burada yok gerçi. Şunun içerisindedir. CH15'te. Mesh renderer'lar var gördüğünüz gibi. Normalde bunlar biz görmediğimiz zaman visible olmuyor. Bunların bir değerleri var. Is visible diye. Visible olmuyorlar. Normalde ben bunun üzerinden gidiyordum. Bizim karakteri bir şey vermiştim. Şunu da 3D yapalım tekrardan. Normalde bizim karaktere ben şey vermiştim. Bir tane renderer vermiştim. Mesh renderer vermiştim. O renderer is visible olduğu zaman bize kilitleniyordu ve saldırıyordu. Niye böyle olmuş ya bizim karakter? Neyse, ayarlarız onu. Is visible oluyordu ve bizi tarıyordu. Ama şöyle bir sıkıntı var ki biz kendi kameramızla kendimizi gördüğümüz için o mesh renderer zaten her zaman is visible oluyordu. Öyle bir sıkıntısı vardı. O yüzden onu bıraktım ve aramaya başladım. Yani normal raycast deneyeyim dedim. O da denk gelme olasılığı çok düşük. Yani şu ortadan sadece ileriye doğru giden bir çubuk. Denk gelme olasılığı çok düşük. Şöyle önüne yanına gelsek bile görmeyecekti. Dedim ki ben bu raycast'i hareket ettireyim. Etrafında dönsün bu raycast. Bir görüş alanı belirlesin. O görüş alanını yapmak da birazcık zorladı. İlk başta şöyle etrafında dönen bir şekil yaptım yani denemek için. Sonra bunu kısıtlamaya çalıştım. Yani kısıtlama dediğim buraya kadar gelecek. Buraya geldiğini algıladıktan sonra dönecek. Buraya gelecek. Buradan sonra da buraya böyle bir döngü oluşturmaya çalıştım. Başardım da ama bayağı bir zorladı. Onu gösteriyorum şimdi. Buraya public float rot diye bir şey oluşturduk. Bu bizim y değerimizi alacak bir tane float'ımız. Bunu normalde float olarak da yazabilirsiniz. Ben size göstereceğim için public float yazdım. Bool sağa doğru döndüğünde true olacak, sola doğru döndüğünde false olacak. Bu ilk başta sağa doğru dönerek başladığı için ilk başta true yapıyorum. Bool dön, dönmeyi açıp kapatmak için de bunu yaptım. Sonra bu aşağıya iniyoruz. Diyoruz ki rotasyon 80'den küçükse veya eşitse ve dönme true'ysa şey yap diyoruz. Neydi onun adı? Sağı true yap. Sağa doğru dönsün diyoruz. 80'i 0,5 0,1 ne kadar geçtiyse artık az bir şey geçtiği anda else geliyor ve sağı false yapıyor. Yani sola doğru dönmeye başlıyor. Dönmeyi de kapatıyoruz ki çünkü bizim sistemimiz şöyle ekliyor. İşliyor, ekliyor ne ya? Sağ true olduğunda rotasyona 5-5 ekliyor ve onu hafif hafif sağa doğru ilerletiyor. Ama biz burada dedik ya 80'den küçükse diye. 80'den küçükse diyoruz. Biz bunu sağı false yapıyoruz. Bu dönmenin olayını anlatıyorum. Dönmeyi neden kapatıyoruz diye. Sağı false yaptığımızda biz bundan bir tane 5 eksiltiyoruz. Eksilttiğimiz anda eksi 80'den küçük oluyor ve sağı tekrardan true yapıyor ve en sağda kilitleniyor.
Bunun olmaması için dönme diye bir olay daha ekliyoruz. Dönmeyi de false yapıyoruz. Sonra rotasyonumuz eksi 80'e eşit olduğu anda dönmeyi true yapıyoruz. Dönme true olunca zaten eksi 80'den küçük oluyor zaten. Eksi 80'den küçük oluyor. Konuşamadım. Eksi 80 80'den küçük olduğu için bizim sağımızı da true yapıyor ve tekrar sağa doğru dönmeye başlıyor. Bunu isterseniz 90 da yapabilirsiniz. Şu anda bizim şeyimiz, neydi onun adı? Objemiz 160 derece bir bakış açısına sahip. Eğer bunu 90-90 yaparsanız 180 derecelik bir bakış açısına sahip olur. Bunu siz ayarlayacaksınız artık. Hatta bunu daha rahat görebilmeniz için, sistemi daha rahat anlayabilmeniz için nerede bizim öldü mü? Öldü müyü bir dakika, öldü mü true'ysa öldü mü false yapalım bunu. Bunu false yaptığımız zaman bizim objemiz hareket etmeyecek zaten. Hiç agent'ı açılmayacak. Sonra bizim buradaki 5'leri de 0.5f yapalım. Daha rahat bir şekilde anlarsınız. Şu şekilde yaptıktan sonra kendine gelsin. Geldiği anda başlatıyorum oyunu. Sonra şu oyunun gizmosunu kapatayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde gidiyor. Düşmana tıkladığımda şuradan görüyorsunuz. Eksi 80 olduğu anda öbür tarafa doğru dönüyor. Artı 80 olduğu anda da öbür tarafa dönüyor. Bu şekilde bir sistemimiz var. Bunu tekrar eski haline getiriyorum. Eski haline getirdim. Sonra bizim if sağ true'ysa, sağa doğru dönme true'ysa rotasyona artı 5 artı 5 ekliyor. False'sa, gerçi bunu ben else yapsam yine aynı şey. Niye else yapmamışım bilmiyorum. Bunu çok fazla denediğim için, çok fazla şey denediğim için beynim yandı bir süreden sonra. Sonra tekrar buraya geliyorum. Buradan bir tane Quaternion Q ekledim. Quaternion'ı ekledim bir tane. Sonra Quaternion Euler. Euler dönmesini sağlıyor. Hangi açılarda döneceğini belirtiyoruz. X'de 0, Y'de bizim rotasyonumuz kadar, Z'de 0. Vektör 3 belirliyoruz bir tane. Vektör 3D'mizi de transform forward'da bizim ileri doğru yönümüze eşitleyip bunu 20 ile çarpıyoruz. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra bir tane raycast hit oluşturuyoruz. İsmini hit dedim ben. If physics raycast transform position, raycast başlat diyoruz bir tane. Physics raycast'i başlat diyoruz. Bizim pozisyonumuzdan Nereye kadar gideceğini burada belirtmemiz lazım. Ama biz nereye gideceğini belirtmek için şey yapıyoruz. Bizim quaternion'ımız, yani bizim açımızla forward, yani ileriye doğru 20 gidiyorduk ya, bununla çarp diyoruz, oraya kadar bir çizgi çek diyoruz. Sonra out hit 20, 20 de bizim çizgimizin gideceği mesafe kadar. Bunu belirttikten sonra if hit distance 20, 20'den küçükse bizim mesafemiz ve hit collider, yani bizim hitimizin değdiği collider'ın olduğu objenin tagı player'sa diyoruz. Bizim hedefimizi player olarak belirle diyoruz. Bir de burada debug draw ray var. Bu debug draw ray bizim oyun içerisinde size biraz önce gösterdiğim şekilde, böyle tekrar bir sahneye geçeyim. Şu şekilde bizim şeyimizin, neydi onun adı? Ray'imizin, yani raycast'imizin görünmesini sağlıyor. Bizim raycast'imiz nereye gidiyor, ne yapıyor onu görmemizi sağlıyor. Bunu oluşturmak için de debug draw ray, bir tane ray çiz diyoruz. Transform position bizim pozisyonumuzdan şuradakinin aynısı aslında, sadece out ile şey yok. Transform position bizim pozisyonumuzdan rotasyonumuzla vektör 3'ümüzü çarp diyoruz. Yeşil renkte bir tane şey oluştur diyoruz. Ray oluştur diyoruz. Bizim şeyimizi de bu şekilde görebiliyoruz. Bunu bu şekilde kaydediyorum. Son bir kez daha size göstereyim nasıl çalıştığını. Şöyle gidiyoruz. Nereye gidecek ona bir bakalım. Buraya mı geliyor? Yok. Nereye geliyor? Buraya geliyor. Şöyle gizmozu da açalım hatta. Oo, ses aşırı fazla. Bunları bir ayarlayayım. Şu an ses aşırı fazla. Buraya gelirse bizi görür. Şu an ucundayız. Bizi görmedi. Döndü. Şu an ben bunun alanına girdiğim anda beni görecek. Ama ben bunun arkasından gidiyorum diyelim. Buna görmeden arkasından gidelim şöyle. Hızlandım birazcık. Şöyle çok yaklaştığım zaman görecek beni. Yaklaşmadan görmeyecek. Şöyle şuraya girip alanına girdiğim anda gördüğünüz gibi çizgi benim üzerimden geçtiği anda beni gördü ve ateş etmeye başladı. Ses size aşırı geliyor olabilir. Bana aşırı geliyor şu anda. Şu an ses bana aşırı geliyor. Onu bir sonraki bölümde halledeceğiz artık. Bu videoluk da bu kadar. Şöyle bir gizmozu kapatalım. Hem de şu oyunu kapatalım. Bu videoluk bu kadar. Her zamanki olduğu gibi şu script klasörünün hepsini açıklamalardaki linkten bulabilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.